Kointimes ekibinden herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda dört saatlik Bitcoin U S D T grafiğini inceleyeceğiz. Genel olarak Bollinger Bandını ve popüler R S I, M A C D, Chaikin, hareketli ortalama indikatörleri ve osilatörlerinden yararlanacağız. Bitcoin fiyatı uzun süredir yaklaşık iki iki buçuk aydır yirmi yedi bin dolarla otuz iki bin dolar arasında işlem görmektedir. Ee, yaklaşık bir buçuk ay önce kırk üç bin dolar bandına kadar yükselip tekrar yirmi yedi bin bandına kadar geriledi. Bunda önemli etkenlerden biri Fed'in faiz arttırması, Amerikan enflasyonunun beklenenin üzerinde gelmesi ve maalesef, e, geçtiğimiz haftalarda yaşanan U S T ve Luna krizi Bitcoin fiyatının ve kripto para piyasasının düşmesine neden olmuştur. Son yetmiş iki saatte Bitcoin fiyatında bir yükselme yaşanmasına rağmen son yirmi dört saatteki yaklaşık dokuz yüz milyon dolarlık satıştan sonra kripto para piyasası tekrar otuz bin bandına kadar geriledi. Burada önemli temel desteklerden biri, e, otuz iki bin dolar yolculuğunun başladığı nokta olan yirmi sekiz bin ile, e, yirmi dokuz bin iki yüz dolar arasındaki destek noktası. E, Bollinger bandına baktığım zaman orta Bollinger bandından alt Bollinger bandına doğru bir gerileme yaşanması bekleniyor. Önemli indikatör ve os-, osilatörlere baktığımızda kripto para borsalarında bir düşüş bekleniyor. Satı yoğun satıştan kaynaklı, e, ve genel olarak indikatörler satış eğiliminde. Genel olarak R S I'ye baktığımız zaman satışın devam ettiğini gö-, görmekteyiz. Bunun dışında Chaikin, e, bu osilatörü sizlere çok tavsiye ediyorum. Analizlerinizde mutlaka yararlanmalısınız. Sıfırın üstünde olduğu zaman burada ne kadarlık bir para akışının sağlandığını görmekteyiz. Sıfırın altına indiğinde ise satışın devam ettiğini ve fiya-, fiyatın bir aksilik yaşanmazsa düşmeye devam edeceğinin belirtisidir. M A C D indikatörüne baktığımızda da satışın devam edeceği gözükmektedir. Genel olarak fiyatın, e, yirmi sekiz bin yedi yüz dolar ile yirmi dokuz bin iki yüz dolar arasında bir destek noktasına düştükten sonra tekrar otuz iki bin bandına çıkması beklenilmektedir. Bunun için, e, Haziran ayında Fed'in faiz kararının arttırmaması ve Amerikan enflasyon oranının beklenenin üzerinde gelmemesi gerekmektedir.
Çünkü geçen ay Amerikan enflasyon oranı, yani Mayıs ayında beklenenin üzerinde gelmesi, başta Amerika olmak üzere Avrupa'da, Türkiye, dünyanın her yerinde enflasyonun artmasına sebep olmuş ve alım gücünün azalmasına neden olmuştur. Son dönemlerde yaşanan e, Ukrayna ve Rusya arasındaki e, savaş problemi ilk başta kripto para piyasasına yaramış. Daha sonra Avrupa Merkez Bankası ve Fed'in almış olduğu kararlarla ve yaptığı eleştirel görüşlerle fiyatı aşağı çekmesine neden olmuştur. Çünkü genel kripto para piyasasındaki beklenti Rusyalı oligark, oligarkların paralarını kripto paralara aktarması, kripto para piyasasının işlem hacminin artması ve bunun dolayısıyla fiyata pozitif yansıması beklenilmekteydi. Ancak ilk başlarda kırk üç bin dolara kadar fiyatın yükselmesine neden olduktan sonra batılı devletler gerekli aksiyonları alarak fiyatın aşağı düşmesini sağladı. Luna olayı da bunun en büyük tetikçilerin, tetiklerinden biri oldu. Yaklaşık seksen bin Bitcoin satıldı. Bunun dışında e, borsaların kripto para hacimlerinde ciddi azalışlar oldu. Bunun dışında Çin'de, Rusya'da, İran'da, Kazakistan'da yaşanan kripto para madenci krizi de fiyatın düşmesinin başat unsurlarından biri oldu. Grafiğe dönecek olursak, yani şimdi kripto para piyasası çok fazla grafik işlememekte şu an. Önemli destek ve e, direnç noktalarına bakacağız. Çünkü bir olumsuz hava var, yatırımcı korkuyor. Çünkü iki bin on sekiz sürecinde yaşanan yirmi dolardan, yirmi bin dolardan üç bin dolara düşülmesi, yani kripto para piyasa yatırımcılarında bir F U D, yani bir korku etkisi yarattı. Kasım ayında altmış dokuz bin olan Bitcoin yani şu an otuz bin bandında işlem görmekte. Yarı yarıyadan fazla düştü, yani yaklaşık yüzde elli altı elli yedi oranında bir düşüş sergiledi. Genel olarak baktığımız zaman elli günlük hareketli ortalama, yirmi günlük hareketli ortalama ve on altı günlük hareketli ortalamadan yararlanıyoruz. Baktığımız zaman fiyatın sadece elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğu, yirmi günlük ve on altı günlük hareketli ortalamanın altında olduğu gözükmektedir. Yani şu an Bitcoin için bir karamsarlık havası vardır. Az önce bahsettiğim gibi yirmi dokuz bin altı yüz ve yirmi dokuz bin iki yüz bandı arasında bir tepki gelirse, yani Elon Musk olsun, Powell olsun, e, Binance C E O'su olsun, bu tarz önemli insanlar Bitcoin hakkında gerekli açıklamaları yaparsa destekleyici nitelikte, özellikle Elon Musk son iki yıldır kripto para piyasasında attığı tweetlerle çok olumlu etki yaratmakta ve pump yaşanmasına sebep olmaktadır.
Bu tarz durumların yaşanması durumunda Bitcoin tekrar otuz iki bin bandını kırma, kıracak. Daha sonra kırk üç bin dolar bandına kadar tekrar gelecektir. Genel olarak piyasaları incelediğimiz zaman e, kripto para piyasalarının Ağustos ayından sonra elli bin bandına ulaşacağı düşüncesi hakimdir. Çünkü Ağustos ayına kadar başta F E D olmak üzere Avrupa Merkez Bankası politikalarının enflasyon verilerinde pozitif sonuç doğuracağı düşünülmektedir. Genel hatlarıyla kripto para piyasa hacmini, beklentileri, piyasadaki olumlu olumsuz haberleri genel hatlarıyla sizlere bahsettik. Şu an sizlere aktaracağım diğer önemli konu Bitcoin fiyatı yirmi yedi bin dokuz yüz yani yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin baremin altına düşerse bir yirmi beş bin dolara kadar bir boşluk, yani gap denilen bir bölge vardır. Yani bu yaklaşık yirmi beş bin, yirmi dört bin dolara kadar bir gerileme yaşanabilir. Yani lütfen panik satışlar yapmayınız. Uzun vadeli düşününüz. Kademeli alımlar yaparak maliyet ortalamanızı düşürebilirsiniz. Ee, bu tarz piyasalarda kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü likit olma oranı çok yüksek. Piyasaya bir anda fon gelip otuz iki bin dolara çıkıp long kazandırırken bir anda tekrar yüzde sekiz oranında düşüp yani hepinizi likit edebilirler. Çok tehlikeli bir piyasa zamanları şu an. Gerekli uyarılarda ve önerilerde bulunduk. Herkese bol kazanç diliyorum. Sağlıcakla kalın. Gelecek kripto paranın olacaktır. Unutmayınız.